İmar Panosu izleyicileri merhaba. Yeniçağ Gazetesi ekonomi yazarı, e, ünlü ekonomist, doların e, faizin e, nabzını tutan Sayın Remzi Özdemir'le birlikteyiz. Kendisiyle e, konut piyasasını konuşmak istiyoruz. Efendim, e, konut satışları neden durma noktasına geldi ve de durdu?
Şimdi bunun iki nedeni var. Bir, geçmiş yıllarda e, özellikle geçen yıl e, kamu bankalarının çılgınca faiz indirimi, zararına e, kredi vermesiyle ilgili bir gelişme vardı. O konut satışlarını patlattı. Aynı zamanda konut fiyatlarını da şişirdi. E, hemen arkasında Merkez Bankası'nın o Naci e, Ağbal döneminde sert bir faiz artırışından sonra artık piyasa durma noktasına geldi.
Aa,
Her ne kadar piyasa ile ilgili sürekli olumlu beklentiler e, pompalansa da aslında olumsuz. İnşaat sektörü, konut piyasası şu anda kötü durumda. Ama e, bir beklenti vardı. Neydi işte? Genelde inşaatçıların, e, müteahhitlerin, emlakçıların, ya sen şimdi al kredi yüksek olsun, nasıl olsa Merkez Bankası faiz indirecek, o zaman yapılandırma yaparsın. Ki gerçekten de bir yıl önce bu tuttu. Yani bir yıl önce o faizlerin bir altmış dokuz olduğu dönemde insanlar gitti ucuza konut aldı, nasıl olsa satılmıyor diye. Bekledi, iki ay sonra Merkez Bankası'nın o faiz indiriminden sonra e, gittiler sıfır doksan dokuz, hatta daha da altına yapılandırdılar ve büyük karlı çıktılar o dönem. Ama işte aynı hani derler ya her zaman e, papaz her zaman pilav yemez diye.
Her gün pilav yemez. Evet.
Evet, bu defa olmadı. Bu defa tam tersi. Bakıyoruz Merkez Bankası yüz baz puan e, faiz indirimi yaptı. Ama bırakın faiz indirimini, bazı bankaların faiz arttırdığını görüyoruz konut kredisinde. İşte bu ortamda ipotekli satış adı verilen piyasada banka kredisiyle satış olmadan olmuyor.
Hı hı. Ki müteahhitin can suyu da o ipotekli satışlar.
Yani ipotekli satışlar tabii ki, tabii keş para.
Bankadan gelen nakit, cash para.
Şimdi insanlar bugün mesela bir de konut e, piyasasında fiyatlar çok şişmiş. Yani normalde geçen sene beş yüz bin liralık eve adam bu sene dokuz yüz bin lira istiyor. Şimdi dokuz yüz bin liralık bir konutu peşin alabilmek herkesin harcı değil. Yani dokuz yüz bin lira olsa zaten bankaya götürsün, çok ciddi faiz alırsın.
Tabii.
Yani halen faizler çok yüksek. İşte bütün bunlar olumsuz etki yaptı. Ha, şu soruyu sorabiliriz kendi kendimize. Burada acaba AK Parti iktidarı e, özellikle kamu bankaları devreye girmedi farkındaysan. Yani kamu bankalarının faizi halen bir nokta otuz yedi.
Hı hı.
Sabit tutuyor.
Hı hı.
Ne aşağı ne yukarı, ama almak istediğin zaman kırk dereden su getiriyor. Yani tamam ben bir otuz yediden e, kredi alacağım diyorsun. Nasıl olsa ileride faiz düşer, yapılandırırım. E, bunu da vermiyorlar. Yani yok işte sicilin bozuk, yok işte ekspertiz raporunu beğenmedik gibi e, gerekçelerle reddediyorlar. Böyle de bir sorun var. İşte konut piyasasını tıkayan bu oldu.
Peki efendim, dolar düşerse konut fiyatları düşer mi? Maliyetlerin azalması, demir fiyatlarının belki daha ucuza denk gelir de oradan mı kurtarırız, konut fiyatlarının inişini görürüz? Yoksa illaki e, her dönem olduğu gibi yüzde birin altına düşsün, o psikolojik sınırın altına düşmesini mi beklemeliyiz?
Şimdi e, konut kredisi bana göre konut satışlarında dövizin şu yönde etkisi var.
Konut, konut kredi faiz oranları.
Olumlu olumsuz etkisini anlatmak isterim. E, dolar düşükken insanlar daha ziyade e, faizler de düşük oluyor. Götürelim paramızı konuta yatıralım diyor. O bir, bir avantaj oluyor. Ancak bunun tersi olduğu zaman insanlar konut yerine e, tam tersi gidip şeye yatırıyorlar, dövize yatırıyorlar ki bana göre döviz şu anda her zaman baktığımız zaman son on yılda bu artan bu kadar yüksek fiyata rağmen o dönem elinde dolar bulunduranlar bugün daha fazla.
Hı hı.
Yani nedir mesela o dönem beş yüz bin liraya aldığınız bir evi, evi almayıp da o gün e, dört liradan dolar almış olsaydınız bugün e, çok ciddi rakamlarda. Yani e, konut fiyatları yüzde yüz artmadı Türkiye'de. Ha arttı ama yüzde yüz artmadı. İşte bu nedenle dövizle ilişkisi sadece bu. Ama dövizin e, kontrol amaçlı dövizi düşürmek için faiz silahı çekilirse eğer, işte burada e, konut piyasasını vuruyor. Yani her ikisinin de doğal yollarla düzgün bir ekonomiyle düşmesi lazım. Ama yapay piyasada olmaması lazım. Peki önümüzdeki günlerde ne yapar bankalar ya da faiz diye düşünürsek, ben açıkçası konut kredisi için çok iyimser değilim.
Evet.
Yani e, en azından yılbaşına kadar, çünkü yılbaşından sonrasını niye yorumlayamıyoruz? Türkiye'de e, gün gün değişiyor. Bir hafta öncekiyle bir hafta sonraki belli olmuyor. Bu Merkez Bankası'nın ayın yirmi birinde toplantısı var. Bu toplantısından çıkacak faiz kararına bakacağız. Çünkü bazı ekonomistler Merkez Bankası'nın yeniden faiz arttırabileceğini söylüyor. Çünkü Amerika'dan bir kasırga geliyor. Nedir bu?
Hmm.
Parasal genişlemenin son bulması ve Amerikan tahvil piyasasının yeniden yükselişi. Bakın mesela Amerikan on yıllıkları bir altmışın üstüne çıktı. Şimdi böyle olunca Türkiye biliyorsunuz borç sarmalıyla yaşayan bir ülke. E o zaman ne yapacak? Bir noktada mecbur kalacak faizleri yükseltmeye. Yani kısa vade, hatta orta vade de diyebiliriz. E, konut piyasası için çok iyimser değilim ben açıkçası.
Peki.
Özellikle ha elinde nakit olanlar için hiçbir sözüm yok.
Hı hı.
Gider alır ama ben yatırım amaçlı gidip kredi çekeyim diyenler tamamen delilik yani bu faizlerle gidip almak. Çünkü kısa sürede yapılandırma hiç beklemesinler.
Hocam net bir soruya net bir cevap istiyorum. Ev almak hayal mi oldu artık?
<sighs> Ev almak e, dar gelirli hayali oldu. Parası olan için yine neden?
Dar gelirliye buna ücretli kesimde koyabilir miyiz?
Ücretli kesim, zaten ücretli kesim dar gelirlidir.
Heh.
Türkiye'nin yüzde yetmiş ikisi asgari ücretle yaşıyor. Asgari ücretle maaş alıyor. Ha, belki asgari ücret değil ama sigortası asgari ücretle gözüküyor. Siz bankadan kredi almaya çalıştığınız zaman yine asgari ücret bordosu sunacaksınız. İşte bu yönden e, dar gelirli ve çalışan için ev almak kısa vadede bu iktidarın bu politikasıyla çok zor.
Yani e, şunu anlıyoruz. E, öncelikle konut yatırımcısının kendisini güvende hissetmesi gerek, alım gücünün yükselmesi gerek ve e, fiyatların, faizlerin aşağı inmesi gerek.
Kesinlikle faiz yeniden birin altına inmemesi halinde konut kredilerinde, çünkü birin üstünde bak mesela şöyle bir olay var. Adama soruyorsun, ev aldın, kaça aldın? beş yüz bin liraya aldın, krediyle aldım diyor.
Hı hı.
Aslında o evi beş yüz bin liraya almıyor. Çünkü nedir mesela en düşük vade altmış ay diyelim. E, bu yüz yirmi aya kadar çıkıyor, yani beş yılla on yıl arası. Oraya baktığınız zaman bu faiz oranıyla beş yüz bin liraya aldığınız evin aslında size maliyeti yedi yüz seksen yedi yüz doksan bin lira. Sen yedi yüz seksen yedi yüz doksan bin liralık bir riske giriyorsun. Bir borca imza atıyorsun.
Hı hı.
İşte bu nedenle yani bu çılgınlığı bu dönemde e, yapmak teknik olarak mümkün değil. Bırak o yüreksizde olsa bile bankalar buna izin vermeyecek. İşte bu nedenle e, şimdilik hayal.
Peki hocam, e, ev alınması şimdilik hayal. Peki ev satılır mı bu dönemde? Hani bir söz vardır, e, satsan alamazsın.
Vallahi şimdi şöyle şöyle e, kira çarpanı çok önemlidir. Yani kira gelirin eğer on beş yılın altıysa e, ki şu anda İstanbul'da yirmi iki yirmi üç yıllara çıktı e, kendini amorti etmesi.
Hı hı.
on beş yılın altıysa niye satasın? Yani sonuçta para kazanıyor demek kira gelirin. Ama yirmi yıl yirmi iki yıllıksa yani sen bir eve e, sekiz yüz dokuz yüz bin lira vermişsin, iki bin lira kiralıyorsan e, o gayrimenkulü tutmanın da bir anlamı yok.
Hı hı.
Ha, satmak tabii ki onlara kalmış ama e, bu pek e, iktisat mantığına şey değil. Çünkü bizde de şöyle bir olay var. Hep diyoruz ki işte durdu, tamam kira önemli değil ama değeri katlanacak. Şunu unutmamak lazım. Türkiye'de konut fiyatları zaten bir balon şu anda. Yani şişti fiyatlar. Şiştiği için işte bundan sonra daha nereye kadar gidecek? Sizin giriş katınızdaki bir eviniz eğer beş yüz bin lira ediyorsa o giriş kattaki ev kısa ve orta vadede bir milyon etmeyecektir. Çünkü Türkiye'de insanların bir alım gücü var. İşte bu nedenle kısa vadede, orta vadede, uzunu demiyorum.
Hı hı.
Kimse ne konut hayali kursun ne farklı bir hayale girsin.
Peki bu balonun patladığını biz bir e, Türk işi mortgage kriziyle mi fark edeceğiz?
Ya balon patladı aslında. Biz balonun patladığının dahi farkında değiliz. Çünkü ikinci e, hem medya yok hem o bilinçte değiliz.
Bunu yazan medya yok <laughs> mu?
Yani Girip ikinci el e, satışların olduğu internet sitelerine baktığımız zaman hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Bankadan sattık yazın ya da Google'a arama motoruna bankadan sattık yazın. Binlerce değil on binlerce konut çıkıyor.
Hı hı
E işte burada sorun bu işte, yani aslında bu patlamış ama bu patladığını dahi kimse görmüyor, duymuyor, bilmiyor. Çünkü e, bu İspanya'daki gibi ya da Amerika'daki gibi bir mortgage krizi Türkiye'de olmaz. E, çünkü neden? Banka sessiz sedasız el koyuyor, altından alıyor. O eve ödediğin para gidiyor. Bu nedenle Türkiye'de öyle büyük bir çöküntü olur mu?
hı hı.
Hayır, olmaz. Bir de tabii Türkiye'de şöyle bir olay var. E, oturduğun evi namus olarak kabul ediyor insanlar. Yani e, ödeyemedi mi? Eşinden, dostundan gidiyor, altın alıyor, borç alıyor, döviz alıyor. Onu ne yapıp ne yapıp ödüyor.
Evet.
Yani Türkiye'de böyle bir şey var. İşte bu nedenle ben Türkiye'de açıkçası bir mortgage krizine benzer konut balonunun patlamasına e, imkan vermiyorum ama konut fiyatları biraz daha bu faizlerin belirginleşmesiyle beraber daha makul seviyeye gelecektir.
Hı hı.
Çünkü satılmayan ürünün fiyatı düşecektir.
Peki son sorum efendim.
Tabii.
Ee, beş yüz bin lirası olan vatandaş, yatırımcı ne yapmalı? Ev mi alsın, arsa mı alsın, yazlık mı alsın, araba mı alsın, dolara mı yatırsın, faiz yoksa T L mevduatında faizle bekletsin mi?
Şimdi ya şimdi şöyle bir şey, tabii ki artık arsa marsa hayal oldu. Çünkü neden? Ee, önemli yerlerdeki arsalar tükendi.
Hı hı.
Yani gidip de dağın başına bir arsa alıp yirmi beş sene sonra, otuz sene sonra onun on katı değerlenmesini bekliyorsan ha, torununu alırsın. Ama yani ben alayım da bundan para kazanayım, kısa vadede artık bitti. Hani hep efsanedir işte, ben Beşiktaş'ta gezerken ya babam buraya, babama işte şu kadar paraya vermişler, almamış.
Şurayı teklif etmişler.
Ya artık o yok yani, onu kabul etmek lazım.
<laughs>
Ha parayı nereye? Para şu aşamada dolar da belirli noktaya geldiği için Türk lirası mevduatın ya da borsanın dışında, borsada tabii ki riskli ama Türk lirası mevduatının dışında bir alternatif yok diye görüyorum.
Dolar sekiz doksan beş. Ne diyeceksiniz? Kaç olacak?
Ee, Merkez Bankası'nın toplantısı.
Ne zaman dokuza ve ona çıkacak?
Merkez Bankası'nın toplantısını görmek lazım.
Çıkacak mı?
yirmi, yirmi birinde Merkez Bankası'nın alacağı karar çok önemli. Eğer delilik yapar da bir faiz indirimi daha yaparsa dokuz bin beş yüze kadar gitmesi hiç zor değil. Ama pas geçerse şu anki fiyatını korur. Eğer dünyada bütün merkez bankalarının yaptığı gibi ya işte Amerika'daki bu parasal genişleme bitecek, biz şimdiden bunun hazırlığını yapalım deyip de faiz arttırırsa eğer yeniden sekiz buçuğa kadar yolu var.
Çok teşekkür ederiz Remzi Özdemir.
Rica ederim.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim.
Efendim, İmar Panosu nokta com'u izlemeye devam edin. Ee, Sayın Remzi Özdemir gibi e, bu konunun uzmanlarıyla, konularının uzmanlarıyla sohbetlerimiz, söyleşilerimiz devam edecek. Abone olmayı, sosyal medyada takipleşmeyi unutmayalım. Bay bay.